Ben Doğukan Adal Yılmaz. Ben Doğukan Adal Yılmaz, Adalan Jazz akşam haberlerinden sizlerle birlikteyim.
Of.
Diyor ki ben 1.80'im, sen nasıl 1.77'sin?
Ben çok merak ediyorum. <laughs> İçeride neler var.
Bu adama bu videoyu çekecek ve her şeyi doğal bir tepki verebilmesi için hiçbir şeyi de odayı göstermedik. Odanın içerisinde ne var ne yok hiçbir şey bilmiyor.
Yani kapının önünden bile geçirmedi beni.
Evet, kapı açık kaldığında bakma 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 bakma.
<laughs>
Hayalimdeki oda daha tam hayalimdeki oda olmadı ama kurmaya devam ediyorum ve devam edeceğim. Ayrıca bu gözlük imza günlerinde bana verdiğiniz örümcek adam gözlük. Çek abi. Nasıl? Örümcek adam. <laughs> Şimdi öncelikle Bursa'mızın suyu tamamen gitti. Ne yağmur yağıyor ne doğru düz şu an yağıyor yağmur. O yüzden saçlarımın yağının kusuruna bakmayın. Çünkü duş alamıyoruz Bursalılar olarak. Çok kötü. İzmirlileri anladım. İzmirliler bütün yaz boyunca su kesintili. Düşünseniz abi, bir tane kafeye gidiyorsunuz, oturuyorsunuz ya da AVM'de diyorsunuz ki Allah'ım altıma yapacağım. Sonra bir bakıyorsunuz bir bombayı bırakmış kocaman. Onun üzerine yapmak zorundasınız. Böyle korkunçluklar var. AVM suları kesiliyor mu bilmiyorum ama biz vatandaşların suları kesiliyor. Mesela şu an duş alamıyoruz. Böyle bir eziyet. Şimdi burası benim normalde iki tane kitaplığım vardı. Bunları bu şekilde plastik kelepçeyle siyah falan arkadan koydum. Sevdiğim kitapları, burada not defteri, not defteri bağımlılığım var. O kadar fazla not defteri var ki bak şunun gibi küçük not defteri bulursanız bana bir şekilde link atın, bir şey yapın.
Bu arada bence kanka küçük olan her şey daha güzel oluyor.
Abi cebe sığıyor, çok güzel. O dediğim küçük kalem vardı ya, onu aldım falan. Burada da kullanmaya kıyamadığım, bak Almanya'dan 3 euroya almıştım mantar abi bak içerisi falan.
Bu gerçek mantar mı?
Gerçek mantar. Dönüştürülmüş cartçurt. Bayağı sağlam.
Kanka bayağı iyiymiş.
Ben bunu kullanacak kıyamadığım o kadar fazla defter var ki buralarda. Hep böyle kalıyor yani. Bak çok güzel defterler var. Video kamera var. Eskiden anneme, anne bak böyle böyle bir kamera var alayım mı dediğim kamera. Bunu aldım. Tabii bunlar body olarak satılıyor. Lensi yok. Bu 400 liraydı, tamam mı? 400 lira. Aldım. Lensi yok. Sonra anne lensi de 200 liraymış falan, öyle aldırmıştım. Onun dışında çok ıvır zıvır yok. Bir yer var burada. 3 boyutlu yazıcıyla standını basmıştım bu şekilde. Burada yine 3 boyutlu yazıcıdan bastığım SD kartlar var. Bu çok şık. Böyle istediğin gibi tık tık. Burada Dostoyevski, işte Montaigne, bla bla denemeler. Bir şeyler. Buraları zaten göstermiştim. Buraya da en sevdiğim kitapları koydum. Bir de biraz yankı yapıyor olabilir. Kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Bu kitaplarda güzel bir yalıtım olmasına rağmen bu kadar oldu. Ayrıca uykusuzum, göz torbalarım böyle olduğundan dolayı bunu takıyorum. Çaktırmayın, bir de saçım da yağlı böyle.
<laughs> Bu arada sana gözlük yakışıyor kanka bence.
Sıcak bastı ama ya. Burada domates kafa. <laughs> Sadece bende olan böyle bir tane yastık var. Babam zamanında böyle bir şey yapmıştı. Eve gelen herkesin narsist köpek neden evinde bütün her yerde logom var. İşin aslı şöyle duvarı düşünün. Duvarın tamamını kaplayacak şeyde kocaman bir tane domates kafa logosu var. Sattığımız ürünlerin o depoda mesela kocaman bir tane domates kafa var. Tam stüdyo şey oldu yani.
Buraya aslında kocaman böyle domates ışıklı bir tabu olabilir.
Üretimhane falan oldu. Yok hayır ya, hayır ya. Ben öyle bir şey istemiyorum. Sade bir ben yaşlandım artık.
Burası senin hayalindeki oda.
Evet, bu benim hayalimdeki oda. Annemler dedi ki ya of uğraşacağız şimdi. Bir de boyacı tutmadır bu devirde. Onu bunu yapmadır. Çok şey olduğu için renk babamla boyayacağız edeceğiz derken zar zor seçtirdim. Pinterest'te böyle klasik dövme yaptırıp da Pinterest'ten buna gireyim. Evimi böyle o Pinterest'te bu var. Şöyle bir renk gördüm. Sonra kendi kafama göre yaptım. Çünkü Pinterest'teki o estetiği yakalayamayacağımı biliyorum. Ve burada da o şahane duvar var. Türkiye'nin ilk bilgisayar mağazası 40 yılı aşkın bilgisi ve tecrübesiyle teknolojinin vatanı, Vatan Bilgisayar. 150'den fazla mağazasıyla size avantajlı ürünler sunmaya devam ediyor. Ben de geçen hafta Bursa mağazalarındaydım. Lenovo Legion Pro 7'yi görmeye gittim. Bu laptopun içinde Nvidia GeForce RTX 5080 var. Dünyanın en hızlı ve en gelişmiş AI laptoplarından bir tanesi. Peki bu yapay zeka tam olarak nasıl çalışıyor? Ne işinize yarayacak? Sistem ve tasarım uygulamaları RTX laptoplarda çok daha hızlı çalışıyor. NIMS ve Blueprints ile kendi AI iş akışlarını kurabiliyorsun. Nvidia Studio Driver sayesinde yoğun projelerde tam stabilitede korunuyor. Eğer oyun oynuyorsanız da DLSS 4 ile en yüksek performans ve görsel kalitede oyunları yüksek FPS'te oynayabilirsiniz. Bu DLSS yapay zekanın bilgisayarınızı daha az yorarak çok daha fazla performans verdiği bir yapay zeka teknolojisi. Nvidia Reflex ile de en düşük gecikmeyi alıyorsunuz. Böylelikle tepki süreleriniz kısalıyor, oynayışınız iyileşiyor. Daha bitmedi. Nvidia Broadcast'le de beraber kötü bir kameranızı iyi bir kamera, kötü bir mikrofonunuzu iyi bir mikrofon gibi kaliteli hale getirebilirsiniz. RTX Chat ile bilgisayarında kişisel bir AI asistanı oluştur. RTX Video ile videolarını 4K'ya yükseltmendir gibi özellikler var. Açtığın bir videoyu izliyorsun, görüntü kalitesi düşük. RTX Video ile bunu 4K'ya kadar yükseltebiliyorsun. Daft Punk'ın 17 yıl önceki bu görüntüsünü bir herhalde. <laughs> Bunu kimse kurtaramaz. Özür dilerim RTX. Sen bile yapamazsın bunu. Yani özetle anlayacağınız gibi bir laptop her işinizi yapabiliyor. Oyunda oynatıyor, en güçlü en zorlu programları da çalıştırıyor. Nvidia Blackwell teknolojileriyle beraber de pil ömrünü %40'a kadar uzun tutuyor. Uzun pil ömrü, her şeyi yapabilen bir makine. Daha ne istersiniz ki? Vatan Bilgisayar'a beni ağırladıkları için, Nvidia'ya da mühendislik harikaları için teşekkür ederim. Ürünü incelemek isterseniz ürünün linki açıklamada mevcut. Gidip aşağıdaki linkten inceleyebilirsiniz. Bu duvar, dedik ki ben böyle bir duvar istiyorum. Ben böyle bir şey yapmam lazım.
Ama sadece şunların tanesi bak. Şunların tanesi 15 liraya, 25 liraya satılanlar vardı. Bir metrekare hesabını yaptık annemlerle. Ve sadece malzemesi bak, aradaki harcı falan filan onları boş ver. 15-16 bin lira tutuyordu. Sadece tuğla.
Sadece tuğla.
Sonra dedik ki oğlum bu ne böyle? Zaten ustaya soracak cürt 30 bin falan. Bu duvarın bir tanesi daha var salonda. Oraya artık başka zaman görürsünüz. Babamla bunları harcıdır, cartçurdudur. Kendimiz totalde iki tane kolonu 7000 liraya yaptık. Yani sadece tuğlaları almayı düşün.
Bu arada çok güzel gözüküyor. Aynen.
Abi burada da hayal kırıklığı, şuna bak. Bu Lego burada duruyordu ve ben bunu dedim ki baba lütfen bu Lego'yu buraya getirme bak. Taşınırken kesin bir şey çıkacak, sıkıntı görecek ve ben bütün Legolarımı bir şekilde buraya getirmedim. Babam da bunu buraya koydu. Tamam hadi burada köşede kalsın. O sırada da burası o kadar fazla eşya vardı ki burada. Bir tane PlayStation 4 kullanmadım. Bu sizin için şu an toplu bu arada. Daha yeni taşındığım için çok fazla şey var. Burada elektronikler var. Ben bunu açarken bak bu burada hizalanıyor, tamam. PlayStation 4 şuradan kay. Orada bilmem kaç bin parçalık Lego'nun üzerine düş. Shorts çektim. Lego'yu bir gördüm. Direkt hiçbir şey yapmadım o gün. Bu sadece buna taktım. O kadar fazla elim ayağım titriyordu ki çok üzüldüm yani, kötü. Burada 9,5 kilo dumbbell'lar var. Sporu aksatmayalım. Burada Baran terliklerim var. Poyraz'dan yanlışlıkla çaldım. Burada eski püskü ama belimi rahatlatan koltuğum var. Dökülüyor artık. Herkes yeni koltuk al diyor. Ve burada da setup. Bu setup'ın en güzel kısımlarından bir tanesi abi. Bir tane kablo var bak. Bir tane kablo şöyle buraya geliyor. Şuraya bağladım şöyle. Bütün kablolar burada. Burada da bir tane kablo var. O da bunun şu şekilde ayarlanabilir olmasından dolayı. İstediğin gibi aşağı gidiyor. Ondan sonra yukarı çıkıyor falan filan. Kablolara çok özen gösterdim. Bir şurada bir kablo dağınıklığı var. Onu da bir ara çözeceğim. Ama bir ara. Ya orayı yapacağım artık yani, bir yerleşeyim falan derken. Burada da Sünger Bob'umuz var. Küçüklüğümde en sevdiğim karakterlerden bir tanesi Sünger Bob'u koydum oraya. Bir de mutlu bir karakter. Şapşal saf. Küçüklüğüm gibi. Burada da bilgisayarım var. RTX 5090 AMD. Bayağı bu süper bir bilgisayar. Ama elektrik faturam da bayağı iyi gelecek. Bayağı güzel bir şeyler topladık. Sponsorlarla falan yani zaten. Bak bu klavye sponsor. <laughs> Bu mouse sponsor. Bu da sponsor. Logitech yolladı bunu da. Bu da şey yani, yaşlanmadan bileğimin ağrımasının sıkıntısını çekmeyeyim diye. Siz mesela normal duruyorsunuz. Bileğinizi nasıl koyarsınız abi? Masaya böyle mi koyuyorsun bileğini? Masaya bileğini nasıl koyuyorsun? Böyle dümdüz koymuyorsun abi. Ne yapacaksın abi? Böyle koyarsın bileğini. Bu da o tarz bir mouse. Ürün tanıtım falan değil de yani zaman 28-29 yaşlarında insanların bilek problemleri çıkıyor. Ben de her gün bilgisayardayım. Benim 25 yaşındayım. Yavaş yavaş bilek ağrılarım başlayacak. Şimdiden böyle bir şeye geçeyim. O da tam böyle tuttuğu şekilde elinin bak nasıl koyuyorsan. Bak elimi böyle koyuyorum. Mouse böyle. Normalde böyle bileğinin ağzına sıçıyor bu. Bayağı ürün tanıtımı gibi oldu. <laughs> Alakası bile yok bu arada da.
Yani zamanı geldiğinde acı çekmeyeyim diye. Zaten boynum ağrıyor, şey oluyor. O kadar bilgisayar başında video düzenlemedir, cart curt bari bunu halledelim dedik. Ayrıca şöyle bir şey var. Polarize gözlüklerle bu monitöre bakınca hiçbir şey göremiyorum. Bu çıkaracağım oyunda. Bu da sade bir şık bir tasarım yapmak istedim yani. Yanarlı dönerli RGB şeyler. Hoşuma gitmiyor. Yani bu da gördüğünüz üzere bembeyaz. Monitörler. Bunu bari birazcık kare dikdörtgen gibi bir şey aldım ki bu aslında iki tane monitörün şöyle hizasına geliyor gibi düşünün. Böyle yayındır, cart curttur videoları çekmek için. Burada da zamanından beri hep yarıda bıraktığım piyano olduğu için hala neyin notanın ne olduğunu bilmiyorum. Böyle ilkokul çocuğu gibi bunlar hala burada. Bu şanslı 5 liram bu arada. Bunsuz yapamam. Her zaman burada durur. Burada işte ışık ayarlarım, cart curtlar falan filan da var. Bunları kurmadım. Ses kartları hiçbirini kuramadım. Hiçbir şey yapamamışım. <laughs> Valla ne yapmışım ki ben?
Duvar yapmışsın.
Ha işte duvarı balonla boyadık. Bu panelleri kestik. Bu akustik cart curt. Burası hiç estetik olmayan böyle korkunç. Böyle bakıyorsun buraya. Oğlum ne güzel falan diyor. Burası bembeyaz. Onu da çözeceğiz artık. Önceden mesela ilk setuplarıma baktım, tamam mı? 2019'da bir tane laptop, işte üniversiteye gidiyorum cart curt. Bir yandan üniversitede yurt odasında yayın açıyorum, internetim çok kötü. Ondan sonra gelmişim. O zaman da o setuplarda da bu var ya. O zaman 500 liraya mı ne almıştım bunu. Sürekli eski setuplarıma bakıyorum. İlk Kütahya'ya gittiğimde eve taşındığımda kurduğum setup'a bakıyorum. Hiçbir şey yok. Bir tane kıydırık masa var, iki tane monitör var. Güzel setuplarım oldu. Hepsi de çok ilginç. 3 monitörlü bir setup'ım var bir ara gözüken. Vay diyorsun ama güç kaynağının kendisi erimiş kablosu.
Evet.
Ve sürekli kapanıyordu. 3 monitörde de sıkıntı yaratıyordu. O zamandan beri 3 monitör öğrenmiş, çaresizlik, hiçbir daha yapamam öyle bir şey. Bu hayalimdeki araba. Onu öyle şey motivasyon olarak koydum. Asla alamayacağım <laughs> ya bu ekonomide. Bu TR piyasasında kaç abi?
Bu var, 35 var.
35 rahat var değil mi?
35 var. Niş bir tercih bu arada.
Abi diş tercih olsa ne olur alamadıktan sonra yani. Bak abi bak şu arabayı görün bakın izle aynen gözlerini kapat hafızanda çek. Abi bu arabayı bakıyorum, tamam mı? Geçen bir tane yabancı YouTuber izliyorum. Adam ilk Ferrari'sini almış. Vay be kral güzel. Sevindim adına böyle çok neşeli falan. Dedim adam ne güzel böyle hani çok güzel bir vlog falan çekmiş. İlk arabası hani böyle süper arabası gibi. Baktım adamın 500 bin abonesi var. Yabancılar çok kazanıyor. Türklerin de aynı şeyde dolar cinsinden kazandığını düşünüyorsunuz. Hayır öyle bir şey yok. Neyse adam Ferrari'sini almış basıyor üzerine modifiyeler yapıyor bir şeyler yapıyor. Sivrisinek artık ya. Sonra bir baktım abi adamın Instagram'ına. Porsche 911'i var. Porsche Macan'ı var. Dedim hayatım ya ben coğrafya kadar ya. 500 bin abonede biz o kadar şeyler yap o kadar. Neyse yakınmayacağım abi şimdi diyeceğim de sen de bize göre kazan. <laughs> <laughs> Felaket gazım geldi. Öyle mi?
Evet.
<laughs>
Bunu da koysana videoya.
Ay bunu videoya koyunca çok samimi olduk abi.
Kanka bunu bu kadar samimiyet fazla biraz.
<laughs>
Bu arada kombinin hakkında hiçbir...
Bu arada gerçekten kombi videolarında bunu bilmem neden çarptım. Cart curtları var. Aynı öyle bak kombi.
Aynen.
Kız arkadaşım bıraktı. Ben Nike'lı hiçbir şey giymiyorum. Ama böyle Nike bir tane çorap bıraktı. Baran terlikler. Poyraz'ın İzmir'e yazlığı gittiğimde yanlışlıkla poşete atmışım. Onunla geldi yeni eve. Annemin diktiği pijamam.
Kareli.
Aynen abi. Sonra bu babama verdiğim bir yüzüktü. 1 doları katlayarak mı ne yapmışlar böyle. Bir de çok bol zaten. Baktım çok takmıyor. Ben de böyle yüzük yapayım dedim. Zinciri ablam vermişti. <laughs> Bunu az önce seninle aldık. Onun dışında Casio saat, yüzükler falan da filan da dövme.
Kombine dahil mi bu arada?
<laughs> Kombine dahil dostum. Yani böyle en son farklı bir konsept yapayım demiştim. Mesela bir şey çekeceğim, tamam mı? Arka plan kaybolmasını istiyorum böyle. Farklı şeyler yapacağım. Şu bu bayağı depoda kaldı. Bayağı bir kullanmadım ama. Böyle zınk. Ben Doğukan Adal Yılmaz. Ben Doğukan Adal Yılmaz, Adalan Jazz akşam haberlerinden sizlerle birlikteyim. En son Enderman'in nefessiz kaldığı suda boğulduğu haberleri sizlerle paylaşmıştık ve son sözleri hayır nefes alamıyorumdu ve bunun üzerine Enderman hakları kurucusu olaraktan Endromondo bir açıklama yaptı ve protestoya çağırdı bütün Enderman'leri ve şu an sokaklar çok büyük bir kalabalıkla, her yerde kalabalıklar var. Gibi içerik yapabiliyorsun abi. Öyle aklıma geldi işte.
Ama aslında böyle diyorsun.
Aslında böyle abi. Portatif güzel. Tatlı bir şey. Ama doğru ışığı ayarlamak çok sıkıntı. Mesela şu an doğru ışığı ayarladım mı hiçbir fikrim yok. Bu arada
Tamam.
gözünü kapa. Vallahi gözünü kapa. Gözünü kapa. Sakın açma.
Oğlum neredesin? Doğukan? Nerede bu? <laughs> Kanka. <laughs>
Oğlum. Ne yapıyorsun hayvan lan?
Kanka.
Abi feneri de çek lan. Ne yapıyorsun? Feneri neden aldın?
Sen kanka ben bunu sana açıklayamam.
Nasıl yani?
Doğukan.
Allah Allah ya. Abi kendine çeki düzen ver bak. Şu götü başı dağıttın he. Bir sarılar falan görüyorum.
Kanka bence gitmeliyiz. Kendimi hiç rahat hissetmiyorum amına.
<laughs> Ya bu ne abi? IMDb 3 film replika. Kanka gitmeliyiz. Var güzel.
Bana bir script ver, ben onu direkt çok güzel okarım.
<laughs> Sana ne bileyim.
Script ver bana.
Küfrettin sandım en başında.
Vay. Bu telefon var ya. Bende iPhone yok. O zaman babam, ilk iPhone'u olan babam bunu aldı, tamam mı? Geldi dedi iCloud'u kur.
Kanka bu arada sözünü kesiyorum. Bu şurada bir şey dikkatimi çekti. Yani yanlış anlamazsan Doğukan.
Kanka bu gerçekten korkunç duruyor.
Yani
Koku bu arada güzel koku.
kanka ben koklamak istemiyorum.
<laughs> Vallahi güzel. Babam bu telefonu aldı. Sonra dedi ki bana iCloud kur cartçurt. Ben de şifrelerini söyledim. Ertesi bir ay geldi bana dedi ki bunun şifresini hatırlıyorum dedim. Baba sen hatırlıyorsun. Evde bir kıyamet koptu. Sana da yaşandı mı böyle bir şey?
Aynen.
Herkese yaşanmıştır. Şifreyi nasıl unutursun şimdi giremiyorum işim var cartçurt falan. Babam da normalde çok sinirlenmez böyle şeylere. Rahatta kal bir adamdır. Ama şu şifreyi unuttuğum için var ya ben böyle küçük çocuk böyle küçük çocuk Doğukan <laughs> sadece bekledim. Ama bu telefon kullanılmıyor. Şarj aleti cartçurt bir şeyler de aldım da. Güzel ya, şu tasarım ikonik ya.
İçinde fotoğraf var mıdır sence bunun?
Şu an beni iyice merak ettirdin de telefon açılmıyor yani. Ama çok güzel bak, kompakt. Bunu içerisine işte müzik çalar bir şey koyacaksın. Bluetooth'tan kulaklığını bağlayacaksın abi. Mis gibi bak. Sadece bunu kullanacaksın. Bunun kamerası bile şu an günümüzde çok daha iyi. Millet şu kameranın nostaljik havasını alabilmek için saçma salak paralar veriyor. Başka saçma salak kameralara.
Gitmek mi zor kalmak mı?
Ne demiş abi?
Sen onu kalana sor demiş.
O zaman kalmak zor.
Kalana da demiş ki sen onu <laughs> sen onu gidene sor.
<laughs> Ya hikayeyi niye uzatıyorsun? <laughs> E bu adam sormuş mu sürekli böyle?
Bu döngüye giriyor böyle.
Ha, paradokslardan bir tanesi yani.
Evet. Bu eski bir hikayedir bu arada.
Aa, siz de böyle. Aa, ne kadar eski?
Tabii. <laughs> Ya kanka nereden bileyim?
<laughs> No, bir dakika bir dakika. Boyunu kaç biliyorsun?
1.81.
1.81. Çıkar terlikleri.
Terliksiz 1.75.
Ya bir terlik kaç santim oğlum?
<laughs> Şaka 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 1.80.
Dur şunu ayağının altına al. 1.75'sin abi.
İmkansız.
1.75'sin.
İmkanı yok.
Yemin ediyorum 1.75'sin.
Kanka imkanı yok. 1.80.
Abi neden herkes bak. Herkes bak.
Ben seni ölçeyim.
Bak Bulgar bak.
Tamam bekle. Sen boyun kaç?
Bulgar bak.
Boyun kaç?
Bak konsolos bak.
Doğukan boyun kaç?
<laughs> Ya bir dakika. Hikaye anı. Konsoloslukta benim Bulgar pasaportumda 1.77 yazıyor, tamam mı? Adam şuramda geçen Mert diyor ki ben 1.80'im, sen nasıl 1.77'sin? 1.80'sin. Ama abi bir tane bak Kütahya'da böyle gidiyorsun, tamam mı? Bir tane çocuk böyle bir şey. Böyle bir dedi senin boyun kaç? Ama boy konularını ben açmıyorum. Hep onlar açıyor. Diyor kaç? Abi 1.77.
Ya <laughs> oğlum ben 1.83'üm, sen 1.77 olamazsın diyor. Abi siz kısasınız ya. Vallahi kısasınız. Sen 1.80 değilsin dostum.
Senin boyun kaç?
1.77. Ben bunu ölçtüm. Adamı bak benim böyle boktan bir tane marka metrem var, tamam mı? Adam Stanley böyle metal 3000-4000 liralık şeyle ölçtü. 1.80 çıkıyor. Diyor ki ben 1.80. Belki yanlış ölçüyorum abi. Belki buradan ayağından alıyorsun. Ekstra kafana şöyle getiriyorsun. Orada 4 santim ekle. Nereden bileceğim?
Tamam da belki senin metren yanlış. Dünyadaki tüm metreler aynı uzunluğu mu gösteriyor?
Hayır bak. Ben bununla ölçüldüm. Tamam. Sağlık ocağında ölçüldüm. Tamam. Uludağ Üniversitesi'nde ölçüldüm. Aynı çıktım. Gittim annem mezurayla ölçtü. Aynı çıktım. Okulda sağlık denetimi yapmışlar lisede. Aynı çıktım. Lan hepsinde nasıl aynı çıkabiliyorum lan? Siz nasıl 1.80'siniz? Bir koyacağım şimdi. Bir vuracağım.
Bu rahatta kalma pozisyonu.
<laughs> Gel abi. Gel oğlum.
Rahatta kalma pozisyonu. Gel.
Ne?
Bana da gözlük lazım.
Gel abi sende var zaten. Bir şey söyleyeyim mi? Herhangi bir dropshipping yapacak kişilerin böyle hani manken aldığı o manken var, onlardan biri oldu şu an. Herhangi bir dropship.
Konuş mesela şu an bize.
Gözüm sulandı.
<laughs> Bu arada kitabın ortasında.
Harbi bir kendime bakabilir miyim şurada?
Evet oğlum.
Elleyeyim mi?
Niye soruyorsun ki? Video da izleyemiyor. <laughs>
Bunu koymayın, hayır.
Koyacağım. O adam sen... Buna mı benziyorsun az önceki eleman?
Sen iğrenç bir insansın bu arada Poyraz Kaplan.
Oğlum adamı niye korkutun? Manyak herif.
Uf. Bu arada bu tarikata benim de katılmam lazım.
Burnum kaşınıyor. Allah. Ha bak, tarikat dedin ya, sana mükemmel bir şey diyeceğim. Şimdi karıncalar ama böyle baya binlerce karınca, tamam mı? Ve sen de diyorsun ki Allah Allah bu karıncalar neden toplanıyor? Ama karıncaların dilini anlamıyorsun cartçur. Şimdi insanlar da ayinler yapıyor ya, böyle bakıyorlar böyle binlerce kişi toplanıyor, işte kurban kesiyorlar, wow, wow, bağırıyorlar. Sonra birden bir tane varlık geliyor ve diyor ki işte o işte bu bizim tanrımız var filmlerde hani, ya da işte kozmik korku hikayelerinde. Şöyle düşün abi, karıncalar o kadar binlerce kişi toplandığı için bir merak ediyorsun değil mi sen bir kocaman bir karıncaların dilinden anlamaya. Biz insanlar olarak da bu insanlar binlerce kişi ayin yapınca başka bir yüce varlık gelip böyle bakıyor, bunlar ne yapıyor acaba diye. Tarikat deyince aklıma o geldi. Böyle kozmik korku. Ya ben bunu nereye bağlayacağım bilmiyorum. Senin hikaye oldu. Ne yaptın abi?